Sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu basit makineler. Basit makinelerin öncelikle tanımını yapalım. Basit makine nedir? Arkadaşlar basit makine işten ya da enerjiden kazanç kesinlikle sağlamaz. Kesinlikle. Ancak iş kolaylığı sağlayabilir. Örneğin yüz Newton'lık bir ağırlığı siz elli ile taşıyorsanız o zaman nedir? Kuvvetten bir kazanç sağlamış olursunuz. Ama aynı işi yaparsınız. Kuvvetiniz eğer küçükse o zaman yolunuz bir o kadar büyük demektir. O zaman basit makinenin tanımı yapılacak olursa nedir? İşten ya da enerjiden kazancın olmadığı, genellikle, genellikle iş kolaylığı sağlayan düzeneklerdir. Neden genellikle? Çünkü basit makinelerde her zaman kuvvetiniz yükten daha az olmak zorunda değil. Eşit de olabilir veya kuvvetiniz daha fazla da olur. Eğer kuvvetiniz daha fazlaysa o zaman kuvvetten ne olur? Kayıp olacaktır. Küçük kuvvet o zaman kazanç var. Büyük kuvvet o zaman kayıp var. Neyden? İşten veya enerjiden değil. E, iş kolaylığı sağlanır, kuvvetten kazanç vardır. Şimdi arkadaşlar basit makinenin tanımını yaptık. İsterseniz ilk basit makinamızdan başlayalım. Kaldıraçlardan başlayalım. Kaldıraçlardaki mantığımız aslında torktaki mantıkla birebir aynıdır. Kaldıraçları biz üç farklı alt başlıkta inceliyoruz. Neymiş onlar? Bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar ilk kaldıracımız bakın yük arada, ortada olmak zorunda değil, arada. Kuvvetim var ve desteğim var ve dengede. Arkadaşlar desteğe göre tork alıyorum. G çarpı X ne olmalı? F çarpı Y'ye eşit olmalı. Burada kuvvetin kolu dediğimiz Y mesafesi yük kolu olan X'ten büyük olduğu için mantıken ne olur? Y daha büyükse kuvvetiniz daha küçük olacak. Kuvvet küçük olduğu için de kuvvetten kazancınız var demektir. Arkadaşlar ikinci basit e, kaldıraç düzeneğim ise bu defa desteğimiz arada. Peki e, yük çarpı yük kolu yani G çarpı X, F çarpı yani kuvvet çarpı kuvvet koluna eşit olacak. Gördüğünüz gibi kuvvet kolu dediğimiz X daha büyük olduğu için ne olacak? X daha büyük, o zaman yük daha küçük olacak. Kuvvetiniz büyük yani kuvvet büyükse de burada kuvvet kazancı e, kaybı olacak demektir. Peki kuvvet aradaysa, e, şey destek aradaysa arkadaşlar o zaman ne olacak? Arkadaşlar yine desteğe göre tork alıyorum. G çarpı X F çarpı Y'ye eşit. Arkadaşlar burada X ile Y arasında herhangi bir ilişki söyleyemeyiz. Soruya göre değişir. Bu nedenle kuvvet kazancı var mı yok mu? Bunu e, soruya göre söyleriz. Burada net bir yorum yapamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kaldıraçlar başlığımızdan sonra ikinci başlığımız makaralar. Makaraları da sabit makara, hareketli makara ve bunların karması olan palangalar şeklinde göreceğiz. İlk makaramız sabit makara. Arkadaşlar sabit makaradan kastettiğimiz şey şu. Makara olduğu yerde dönebilir ama sağa, sola, yukarı, aşağı hareket etmeyecek. Yani bir nevi makara yer değiştirmeyecektir. Peki sabit makaralardaki kuvvet ile yük arasındaki ilişkiyi nasıl buluyoruz? Bakın burada bir sabit makaramız var. Ağırlığımız G kadar. Dengede olduğuna göre bunu taşıyan şu ipte gerilmede ne olmalı? G kadar olmalı. Bir ipte gerilme her yerde aynı olduğuna göre burası G ise devam ediyorum. G, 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 F'im de ne olmalı? G kadar ya da burada yazıldığı gibi P kadar olmalıdır. Arkadaşlar ikinci e, makara örneğim hareketli makara. Bakın siz buradan kuvvete çektiğiniz zaman bu makara yükle beraber yukarı doğru yükselecektir. Karşımızda bir hareketli makara var. Peki bu hareketli makarada kuvvet ile yük arasındaki ilişkiyi nasıl bulacağız? Arkadaşlar yine bakın burası F, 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 F. Bu ipteki gerilmede ne olacak? F kadar olacak. Eğer makara ağırlığı yok ise o zaman yukarı doğru olan iki F P'ye eşit olmalı. F de buradan P bölü iki olmalıdır. Eğer makara ağırlığı varsa, bakın burada makara ağırlığını göstermişiz. Burada P cismin ağırlığı, G de makaranın ağırlığıysa P artı G iki tane F'e yani şu ip gerilmelerine eşit olacak. iki F eşittir P artı G'dir deriz. F ile P artı G arasındaki ilişkiyi de buradan bulabiliriz. Şimdi palangalara geldiğimiz zaman ise hem hareketli hem sabit makaradan oluşan karma düzeneklerdi. Onu kitabımızda var. Ancak ben biraz daha karıştırmak istiyorum. Bunu e, karıştırmak istememin sebebi aslında kafanızı karıştırmak değil. Palangalara e, şekil çok karışık görünüyor. Dolayısıyla bu çok zor gibi yaklaşmayın diye aslında bu nedenle yapıyorum. Arkadaşlar karşımızda hareketli ve sabit makaralardan oluşan bir palanga düzeneği var. Şöyle şuradan bir F kuvveti diyelim. İpimiz şöyle dolanmış olsun. Şuradan bir çengelimiz var. Şöyle dengede olsun ve şurada bir G ağırlığım olsun. Makaraların ağırlığı da önemsiz olsun. Arkadaşlar kalemimizi renklendirelim biraz. Buradaki gerilme F kadar. Devam ediyorum. F, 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 F. Buradaki gerilme de F kadar olacak. Devam ediyorum. F, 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 F. Burası da F.
Burası da F ve burası da F. Bakın şu makarayı taşıyan yukarı doğru üç tane F var. O zaman şurası da ne olmalı? üç F olmalıdır. Bakın burada şu makarayı ve onun bağlı olduğu G'yi taşıyan bir, iki, üç de burada toplam beş F var. beş F ne olmalı? Aşağı doğru olan G'ye eşit olmalı. beş tane F G'ye eşitse o zaman F buradan G bölü beş demektir. Peki şeklimizi biraz değiştirelim. Aslında ipin bağlanma şeklini değiştireceğim. Bakalım kuvvetimiz aynı kalacak mı? Arkadaşlar makaralar olduğu yerde duracak. Bu defa iplerimi yine böyle çengelle böyle bağladım. Kuvvetimi şöyle uyguladım. Yine burada bir G ağırlığım var. Bakalım F kaç G'ye eşit olacak? Arkadaşlar bu G'yi taşıyan şu, şu ve şu ip var. Onlar kaçar F bir bakalım. F, F, burası F. Devam ediyorum. E burası da F. Devam ediyorum. Burası F ve burası F. Bakın şu makarayı yukarı taşıyan iki tane ip var. O zaman iki F. O halde şurası da ne olmalı? iki F olmalı. Yine buraya bakalım. Şu G'yi taşıyan F, iki F ve F. Yani toplam dört F var. dört F G'ye eşitse o zaman F dediğimiz G bölü dört olacaktır. Peki her iki örnekte de kuvvetten kazanç var mıdır? Arkadaşlar örneğin G yükünüz iki yüz ise beşe böldüğünüz zaman bu kırk çıkacaktır. Yani kuvvetiniz yükten daha küçük. Yani kuvvet kazancı vardır. Aynı G iki yüz dedik. iki yüzü dörde böldüm elli çıktı. iki yüzü elli ile taşıyorsunuz. Yine kuvvet kazancınız var. Peki kuvvet kazancı nasıl bulunur? Arkadaşlar elinizdeki yükü kuvvetin değerine böldüğünüz zaman ki bu örnekte kaç çıkacak? beş. Elinizdeki yükü kuvvetin değerine böldüğünüz zaman ki bu örnekte dört çıkacak. O zaman bu soruda kuvvet kazancı beş, bu soruda kuvvet kazancı dörttür. Yani kuvvet kazancını nasıl buluyoruz? Yükü kuvvete bölüyoruz. Yükü kuvvete bölüyoruz. Veya kuvvet kolu bölü yük kolu diyerek kuvvet kazancını buluyoruz değerli arkadaşlar. Bu iki örnekten çıkartacağımız bir sonucumuz daha var. Arkadaşlar kuvvet kazancı madem beş ise o zaman yoldan kayıp ne olmalı? beş olmalıdır. Bu da şu anlama gelir. Siz bu G yükünü bir metre yükseltmek istiyorsanız kuvvetinizi buradan beş metre çekmelisiniz.
Burada yükünüzü bir metre yükseltmek istiyorsanız kuvvetinizi buradan dört metre çekmek zorundasınız. Yani kuvvet küçülüyor ama uygulanacağı e, mesafe ne oluyor? Artıyor ki işten ya da enerjiden kazanç sağlanmasın diye. Arkadaşlar kaldıraçları, makaraları gördük. Bir diğer e, basit makinemize geçeceğim. Ama ön, ondan öncesinde bir sorumuz var. İsterseniz ona da beraber bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar karşımızda bir palanga düzeneğimiz var. Bu palanga düzeninde bir eşeği palanga içerisinde böyle şu F kuvveti taşımak istiyoruz. Diyor ki makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsiz olduğuna göre eşeği kaldırabilecek en küçük kuvvet değeri kaç Newton olmalıdır? Arkadaşlar kütlesi yüz otuz beş kilogramsa ağırlığı M G'den ne olacak? bin üç yüz elli Newton olacaktır. Bir kere bizden kuvveti istediği için bunu bin üç yüz elliye dönüştürdüm Newton türünden. Peki devam edelim. Burası F, F, burası F. Devam ediyorum. Burası F. Bir de şu taşıyor tabii. Peki F, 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 burası F, burası F, burası F. Bakın şurada ne olacak? Yukarı doğru üç tane ip çekiyor. Yani üç F, burası üç F yaptı. üç F, dört F, beş F, bin üç yüz elli. beş tane F bin üç yüz elli ise o zaman F'imiz ne olacak? iki yüz yetmiş Newton çıkacak. Yanıtımız da Diyarbakır olacaktır sevgili öğrenciler. Arkadaşlar palangaları da bitirdikten sonraki bir alt başlığımız ekranda da görüyorsunuz, çıkrık. Çıkrık nasıl bir alet? Arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Bakın kuyudan su çıkartan düzenek gibi düşünebilirsiniz çıkrığı. Peki çıkrıkta uygulayacağınız kuvvet ile yük arasında nasıl bir ilişki var? Bir de yükün yükselmesini biz nasıl buluyoruz? Kuvvete falan bağlı mı? Nasıl bağlı, bağlıysa tabii. Nasıl bağlı ona bakacağız. Arkadaşlar kendim buradaki resim çok güzel. Ona diyecek bir şeyimiz yok. Ama bir çıkrık çizmek istiyorum. Ne demiştik? Kuyudan su çıkartan düzenek demiştik değil mi? Bakın buna bir ipi dolandırdık. Şöyle yanlardan destek verelim. Havada asılı kalmasın. Şöyle bir kuvvet uyguluyorum. Şurası kuvvetin kolu. L dedim. Şuradan da bir F kuvvetimiz var. Buraya bir G yükü astım. Şunun yarıçapına da R dedim. Arkadaşlar şu anda biz çıkrığa önden bakıyoruz. Peki yandan bakmış olsak nasıl bir şey göreceğiz? Arkadaşlar bu silindiri yuvarlak bir şekilde nasıl göreceğiz? Şöyle göreceğiz değil mi? Şunu bir silelim.
Arkadaşlar yuvarlak bir şey göreceğiz. Bunun etrafında yük, şey, ip dolanmış, dolanmış, dolanmış ve bir noktadan sonra da böyle sarkmış bir yük göreceğiz. G yükü. Ve tabii ki burası şu yarıçap kadar, yani R kadar. Bir de neyimiz var? Bir de şu kuvvet kolunu göreceğiz. Şöyle bir çember çizecek. Şöyle bir çember çizecek. Doğru mudur? Ve şuradan da bir kuvvetim var. Ve burası da L kadar. Arkadaşlar şuraya göre, merkeze göre tork alırsanız eğer G çarpı R, F çarpı L'ye, tekrar diyorum, G çarpı R, F çarpı L'ye eşit olmalıdır. Burada kuvvet ile yük arasında, aynı zamanda yük kolu ve kuvvet kolu arasındaki ilişkiyi de görebiliyoruz. Arkadaşlar çıkrıkla ilgili iki tane bağıntımız var, eşitliğimiz var. Birinci eşitliğimizi görüyorsunuz. İkinci eşitliğimiz ise buradaki yükün yükselmesiyle, yükselme miktarıyla alakalı. Arkadaşlar bu kolu tutup çevirdiğiniz zaman bir tur döndürürseniz bu silindir de bir kez dönecektir. Ve ip bu silindire çevresi kadar, yani iki pi r kadar dolanır. Sonuç ne? Bir kez döndürürseniz ip iki pi r dolanıyor, bu iki pi r yükseliyor. Bir turda iki pi r, iki turda çarpı iki, üç turda çarpı üç, n turda ise yükselme miktarı n çarpı iki pi r olacaktır. N çarpı iki pi r. Arkadaşlar dikkat edin. Burada yükselme miktarını belirlerken hiç kuvvetle ilgilenmedik. Şöyle düşünün. on Newton'la bir kez döndürdünüz. Bu ne kadar yükselir? iki pi r. yüz Newton'la bir kez döndürürseniz zamandan tasarruf olur. Ona bir itirazımız yok. Ama yine bu da bir tur dönecek. Yine iki pi r yükselecek. Yani kuvvet ile yükselme ya da alçalma miktarı arasında hiçbir ilişki yoktur. Yükselmeyi bize veren budur. Yani tur sayısı ve silindirin yarıçapıyla doğru orantılıdır yükselme ve başka da hiçbir şeye bağlı değildir. Peki. Bir sonraki alt başlığımız vida. Arkadaşlar karşımızda bir vida görüyoruz. Şu R dediğimiz vidanın, e, düzeltiyorum, şuradaki cismin, bunu bir masa gibi, bir tahta gibi düşünebilirsiniz. Masanın gösterdiği direnç kuvvetidir. Siz bir vidayı demir bir masaya koyduğunuz zaman demir çok direnç gösterir ama tahta içerisinde çok daha kolay ilerler. Dolayısıyla e, buradaki direnç kuvveti şuradaki cismin cinsiyle, türüyle alakalıdır. Peki direnç kuvveti iki diş arasındaki mesafeye biz vida adımı diyeceğiz. A ile göstereceğiz. Buradan bir kuvvet uyguluyorum ve şöyle döndürüyorum. Şurası kuvvet kolu. Bu da bizim uyguladığımız kuvvet. Çıkrıkta nasıl iki tane bağıntımız varsa vidada da iki tane bağıntımız vardır. Şimdi o bağıntılara hep beraber bir göz atalım. Arkadaşlar birinci bağıntımız kuvvet ve direnç kuvveti, tepki kuvveti arasındaki ilişki.
Yine bir vida çizelim. Görmek açısından daha kolay olacak. İki diş arasındaki mesafeye biz vida adımı demiştik. Şurada bir masamız olsun. Bu masanın gösterdiği tepki kuvvetine biz R demiştik. Şurada bir kuvvetimiz uygulanıyor şöyle bir F kuvveti. Şu uzunluğa biz L demiştik. dört arasındaki ilişkiyi bulacağız. Arkadaşlar kuvvetle şöyle döndürdüğümüz zaman bir tur, bir tur. F kuvveti şuradaki çemberin çevresi kadar, yani iki pi L kadar yol alır. Kuvvet iki pi L kadar yol aldı. Peki bir tur döndürdüğünüz zaman bu bir diş girer, yani A kadar R ilerler. R'nin aldığı yol ise A kadardır. Kuvvet çarpı aldığı yol, kuvvet çarpı aldığı yol birbirine eşittir. İşte ilk eşitliğimiz budur. İkincisi ise şu ki Ö S Y M bununla ilgili bugüne kadar ikinci bağıntı ile ilgili birçok soru sordu. Çok basit bir şey aslında. Formülü bilmeniz yeterli oluyor bu soruya cevap verebilmek için. Bu arada hemen hatırlatayım. Bu formülle de ilgili sorular karşımıza geldi. Şimdi ikinci formül, formüle gelelim. Arkadaşlar bir tur attığı zaman ne olacak? A kadar bir diş mesafesi kadar ilerleyecek. İki tur döndürdüğünüz zaman iki A. Üç tur döndürdüğünüz zaman üç A. Dört tur döndürdüğünüz zaman dört A. N tur döndürdüğünüz zaman N çarpı A kadar vida ilerleyecektir. O zaman vidanın ilerleme miktarı H eşittir N A'dır. Yani kuvvetle hiçbir işimiz yok. Siz on Newton'la bir kez döndürürseniz A girer. yüz Newton'la bir kez döndürürseniz yine A ilerler. Yani ilerleme miktarının kuvvetle yakından uzaktan bir alakası yoktur. Arkadaşlar vidayı da bitirdik. Şimdi gelelim dişli çark ve kasnaklara. Arkadaşlar kasnaklarla dişli çarklar arasında nasıl bir fark var? Dişli çarkları zaten biliyoruz, dişleri var ama kasnaklarda ne oluyor? Bir halat veya bir zincirle birbirlerine bağlamış oluyorlar. Arkadaşlar dişli çarklarda eğer benim dişli çarklarım şu an şekilde gördüğünüz gibi merkezleri çakışıksa, yani eş merkezli ise her ikisi de aynı yönde ve eşit sayıda dönerler. Açısal hızları eşit fakat çizgisel hızları farklı olacaktır. <coughs> Pardon. Aynı yönde eşit sayıda dönerler eş merkezli ise. Peki eş merkezli değilse ne olacak? Arkadaşlar bakın iki tane dişli çark vermişiz. Şu R bir e, yarıçaplı olan saat yönünde dönerse diğeri ters yönde dönecek ve e, diş sayısı ile ya da yarıçap ile tur sayısı ters orantılı olacaktır. O zaman şunu söyleyebiliriz. N bir bölü N iki R iki bölü R bire eşittir. Ya da verdiğim eşitlikte iç dış yaparsanız tur sayısı çarpı yarıçap eşit olmalı. Tur sayısı çarpı yarıçapı. Peki kasnaklarımızdaki mantık nedir? Arkadaşlar kasnaklarımızda eğer bu şekilde düzgün bir bağlama varsa biraz önce söylediğim eşitlik bunda da geçerli. Tur sayısı çarpı yarıçap, tur sayısı çarpı yarıçap birbirine eşittir ve düzgün bağlanma söz konusuysa aynı yönde dönerler. Küçük olan, yani yarıçapı küçük olan daha fazla dönecektir. Eğer burada çapraz bir bağlanma söz konusuysa o zaman değişen sadece yönler olacaktır. Bu saat yönünün tersi ise bu saat yönünde dönmüş olacaktır. Arkadaşlar basit makinalarda bir de verim var. Verim aslında fiziğin her yerinde aynı. Nedir verim? Örneğin şöyle bir şey söyleyelim. Bir personel çalışıyor ve bu personele siz günlük yüz T L bir para veriyorsunuz. Hizmetinin karşılığında. Peki bu personel size ne yaparsınız? yüz liralık bir hizmet vermesini beklersiniz. Ama bu personel seksen liralık bir hizmet veriyorsa o zaman verimi yüzde yüz değildir. Sizin aldığınız seksendir ama verdiğiniz yüzdür. Ve verim seksen bölü yüzdür. Yani verim alınan bölü verilendir. Ne aldınız? Karşılığında ne verdiniz? Birbirine oranıdır. Ve verim en fazla yüzde yüz olabilir. Yani bir olur. Birden küçük olabilir ama birden büyük olamaz. En fazla bir değeridir. Peki biz basit makinelerde verimi nasıl tanımlamışız? İsterseniz bir de ona göz atalım. Arkadaşlar verimi eğer e, bir basit makinaysa verimimiz işte şu şekilde bulunuyor. Yükün yaptığı iş bölü kuvvetin yaptığı iş. Kuvvetin yaptığı işten kastettiğimiz bizim bizzat yaptığımız ve verdiğimiz iştir. Yükün yaptığı iş ise bunun karşılığında aldığımız iş demektir. Arkadaşlar basit makineleri burada sonlandıracağız. Bir sonraki dersimizde görüşeceğiz. Ancak basit makinelerle ilgili sizden ricam şu, ünitenin sonundaki lütfen testlerimizi detaylı olarak çözün. Soru bankamızdaki sorulara bakın. Basit makineler konu anlatımı olarak evet iyidir ama çok emek gerektiren, oturması için, konunun oturması için zaman isteyen bir konudur. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.